Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Bugün videomuz, yeni videomuzun başlığı şudur. WhatsApp'ta birinin sizi takip ettiğini nasıl anlarsınız? Muhtemelen bunu birçok arkadaşımız çok iyi biliyordur ama bilmeyen arkadaşlarımız için bu videoyu yapacağız. Hani benim WhatsApp'ta yazışmalarımı birisi takip ediyor mu, okuyor mu, e, yazışmalarımı görüyor mu? Bunlarla ilgili birçok soru alıyoruz. Bu sorulara karşılık bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. Ee, daha sonraki aşamalarda siz nasıl birinin WhatsApp'ını takip edersiniz, yazışmalarını takip edebilirsiniz videosu çekeceğim ama şu an size sizi birisi takip ediyor mu, birisi sizin yazışmalarınızı okuyor mu WhatsApp'tan, bunun e, nasıl yapıldığını veya birinin sizi nasıl takip ettiğini ve takip ediyorsa bu takipten nasıl kurtulabileceğinizin videosunu anlatıyorum şimdi size. Arkadaşlar e, birçok insan WhatsApp'ınızı kendi telefonuna okutup kare kod okuyucuyla kendi telefonuna okutup sizin haberiniz olmadan WhatsApp yazışmalarını görebiliyor. Bu da tabii sizin gizliliğinizi ihlal etmiş oluyor. Bununla ilgili de hemen size nasıl çıkış yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar WhatsApp'ımızı açıyoruz. Hemen sağda yukarıda üç nokta var. Burayı tıklıyoruz. Burada üçüncü sırada WhatsApp Web dediğimiz üç noktayı tıklıyoruz. Bakın şu an beni takip ediyorlar. Ya da, yani gerçi şu an ben yaptım, kendim yaptım ama hani siz farz edin ki biri beni takip ediyormuş gibi düşünün. Aşağıda Google Chrome Windows adlı kullanıcı benim bütün WhatsApp yazışmalarımı okuyor. Bunun üstüne basıyoruz. Buradan nasıl çıkacağız? Nasıl kurtulacağız? Bunun üstüne şöyle bir kere basıyoruz. Şurada çıkış, kırmızı çıkış olan işareti görüyorsunuz. Kırmızı çıkış olan işarete bastığımız takdirde şu an hiç kimse, bakın gitti. Şu an burası böyle boşken hiç kimse bizi takip etmiyor arkadaşlar. WhatsApp yazışmamızı okumuyor. Şöyle bir durum. Ya şu an beni takip edildiği için böyle bir yazı çıktı. Ama mesela takip edilmiyorsanız şöyle WhatsApp Web'e girdiğiniz zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyorsanız, cihaza bağla isimli menüyle karşılaşıyorsanız bilin ki şu an sizi kimse takip etmiyordur arkadaşlar. WhatsApp yazışmaları illaki önemlidir. İlla ki bütün insanlık, insanlık diyorum, özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Bütün arkadaşlarınız sizi takip edebilir. Eşiniz, dostunuz takip edebilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yazışmalarınız önemliyse, gizliliğiniz önemliyse Dediğim gibi tekrar söylüyorum. WhatsApp işarete basıyoruz. Sağ üst en üst köşedeki üç noktaya basıyoruz. WhatsApp Web'e geliyoruz. Cihaza bağlı yazıyorsa kimse bizi takip etmiyordur. Orada herhangi bir işaret çıkıyorsa
Bilin ki sizi takip ediyorlar. Ortadaki tuşa basın ve o arkadaşa çıkış yapmış olursunuz. Arkadaşlar bunu illaki birçoğunuz biliyordur. Tekrar ediyorum. Bunu bilmeyen arkadaşlar var. Lütfen yorumlara saçma sapan şeyler yazmayın. Bunu biliyorduk, biz de biliyoruz. Siz biliyorsunuz ama yetmiş seksen milyon insan yaşıyor bu ülkede arkadaşlar. Birçok insan bunun nasıl yapıldığını bilmiyor. Biz bu videoyu bu bilmeyen arkadaşlar için çekiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar ediyorum. Videolarımızın gelmesi için bize destek olun lütfen arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşırsanız seviniriz. Teşekkür ederiz.